Dede bu ne kadar bir güzel çiçek.
Evet, ortancamız bu bizim. Ortanca çiçeği.
Ortanca çiçeği.
Ne güzel bir çiçek.
Evet, pem, pem, pembe, pembe ortanca.
Ne güzel bir çiçek. Dede bunu da sen mi ektin?
Evet, bak burada kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane ortanca kümesi var.
Bakımını sen mi yapıyorsun?
Evet oğlum, evet tabii bunları sonbaharda buduyoruz dipten. İlkbaharda bunlar tekrar yeni filiz veriyor, böyle çiçekler açıyor, biliyor musun?
Tamam.
Çok güzel oluyorlar ama çok.
Ortancanın anavatanı neresi dede?
Ee, Japonya olarak biliyoruz ama çok güzel ve sevimli çiçekler olduğu için dünyanın her tarafına yayılmış. Herkes almış, bahçelerine dikmiş. Böyle çoğalmış işte. Çok güzel çiçekler. Bütün yazda böyle açıyor.
Dede ortancanın renkleri nasıl olur?
Emir, bak ortanca çiçekleri mavi, beyaz, pembe, kırmızı, yeşil renklerde, birçok renklerde olabilir ama farklılıkları toprağından ve toprağın pH derecesiyle ilgilidir. Tamam mı? Emir, yetmiş yetmiş beş çeşit ortanca var aşağı yukarı.
Dede ortanca ne kadar boyunda olur?
Emir'cim, bu ortancalar bir metre ile üç metre arasında boyları değişik olur.
Dede ortanca ne zaman çiçek açar?
Ortanca ilkbaharda çiçeklerini açmaya başlar. Yaz sonuna kadar çiçekleri açar. Daha çok yarı gölge, böyle gölge yerleri daha çok sever. Ortanca fidelerini dikerken daha çok yarı güneş alan yerleri, bir de soğuktan korunan yerleri seçmek lazım. Narin bir çiçek. Bütün yaz boyunca çiçeklerini muhafaza ettiği için aşırı soğuktan ve güneşten, sıcaktan rahatsız oluyor ve ölüyorlar. Evet.
Dede ne zaman suluyorsun bunları?
Bunları oğlum çok sıcak havalarda, yani yazın haftada iki kere sulamak yeterli. Fazla su bütün bitkileri rahatsız ediyor umumiyetle. Gel bakalım şöyle bir de ortancamızın içinde poz verelim. Sen gel buraya gel. Bak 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 buradan bakalım gel. Buradan bakalım bakalım bakalım. Oo, bak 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 ortancamızın içinden, mısır tarlasının arkasından bakalım böyle kafamızı kaldıralım. Bakalım hadi bakalım.
Dede bu ortancılığı çok sevdi.
Ben de çok sevdiğim için bak kaç tane böyle dizi dizi diktim buralara. Boydan boya ortanca yaptım evin bir cephesini. Ne güzel değil mi? Burası yarı güneş alıyor zaten. Öğleden sonra gölge oluyor. Ortancanın en sevdiği
Ne?
Ortam.
yer.
Ne?
Yer, mekan. Evet.